Selam gençler, hepinize merhabalar. Ukab ben, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans Klan Savaş Ligi 2022 Ekim ayı 6. günü savaşından görseller sunacağım. İnşallah güzel saldırı olur diye ümit ediyorum. Elimizde iki tane üçlümüz var. Klan arkadaşlarımızın atmış olduğu. Onları göstereceğim ve en son ben saldırıp gün noktalayacağım. Maalesef bu Klan Savaş Ligi'nde kötü sonuçlar elde ettik ve düşme potasında bir hayli işi yokuşa sürdürdük. Şu anda Eagle Eye klanı eğer oldu ki kazanırsa bizim için büyük bir problem söz konusu olacak. Yarınki savaşımız çok önemli. Tabii öncelikle Eagle Eye'in kaybetmesi lazım ki son sıradaki arkadaşlar saldırı yapması gerekiyor. İki saldırıları eksik. İkişerden aslar 4 yıldız alacaklar, kazanacaklar ama Eagle Eye şu anda çok yakın. BB Battle ekibi de şu anda farkı açsa da yarınki sonuçları gerçekten önemli. Graveyard ekibi çıkmak mabında yenmesi gerekiyor ki yeneceğine inanıyorum. Bu inancımızı da boşa çıkartmazlar diye düşünüyorum. Bakalım yarın çok çekişmeli bir maç bizi bekliyor. Son gün neler olacak göreceğiz. Bugün de şimdi ben en iyi şekilde yıldızımı almam gerekiyor arkadaşlarım için. İnşallah güzel yıldız alırım. Bu arada dün akşam canlı yayında mükemmel 5 tane üçlük attım. İnşallah şimdi de aynı üçlük gelir. Gelmezse <laughs> oturur ağlarım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle Ali Baba'nın çiftliğini izliyoruz arkadaşlar. Güzel bir üçlük gelmiş demek ki. Ejder, balon, ejder binici. Tebrik ediyorum kendisini. Önce kahramanları salmayı tercih etmiş. Sonra peşinden de aynı bölgenin alan daraltmalı orduyu salmış. Koruyucunun özelliğini kullanmış. Gayet güzel bir yerde indirmiş. Kartal topu, cehennem kulesi, ana bina. Tahminlerim güzel çıktı. Onları alarak devam etmiş. Gayet güzel bir saldırı. Kendisini tebrik ve takdir ediyorum. Evet, orada şampiyonu kaybetmiş. Yukarıda ejderler aynen duruyor. Kraliçenin özelliği duruyor. X'nin vermiş olduğu hasarı göz ardı edebiliyor. Dondurmayı çok iyi yerde kullanmış. Ejderlerin bir tanesine tekli cehennem kulesi Garkonsa da fark etmiyor. Okçu kraliçenin özelliğini tam yerinde kullanmış. Kendisine ayakta alkışlıyorum. Gerçekten çok güzel bir saldırı olmuş. Eline koluna sağlık.
Tebrikler. Daha iyisi sen yapana kadar yoktur diye düşünüyorum ve Ferhat'ın saldırısına geçiyorum. Evet. Ferhat nereden saldırmış? Evet, o da kahramanları çıkartmış. Aynı taktiği kullanmış. Tazıyı salmış. Tazının peşinden de orduyu göndermiş. Tabi tazının peşinden orduyu gönderdi ama tazıyı orada bir hiç etme durumu söz konusu olabilir. Koruyucunun özelliğiyle beraber tazının parçalarını da içine almış. Gayet güzel. Klan kalesi çıkmadan Zeppelin indirip oradan güzel sonuç elde edebilirdi ama maalesef olmadı. Süper okçuları klonladı. Öfkeyi patlattı. Bakalım devamı nasıl gelmiş. Tekli Cehennem Kulesi orada söz konusu. Tazının parçacıkları orada biraz zaman kaybettirmiş olsa da durumlar gayet iyi gösteriyor. Evet, içeride halen daha süper okçu var. Temizlik yapan. Bu çok önemli arkadaşlar. Muhtemelen Kaya Sacar'a akacak bu süper okçular. Evet. Kaya Saçar'a yetişemese de o hava savunmasına yetişmesi çok önemliydi ama havaya ait her şeyi zaten patlattı. O kötü oldu. Evet, gerçekten saldırının güzel olduğunu nereden görebilirsiniz? Bu kadar kalıntıya bir okçu kraliçeyi görebilirsiniz. Tabii şu anda tek boynuzlu atın görevini yerine getirdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çok fazla savunma saldırısı yemediği için kraliçe tek boynuzlu at görevini ve işlevini gerçekten güzel yapıyor. Evet, kral da bir kelle avcısı ve üzerine kraliçenin özelliği kullanılınca üçlük kaçınılmaz oluyor. Tebrik ediyorum. Yani şurada bile büyük bir risk var. Bir bomba patlasa direkt patlayacak. O yüzden tebrikler Ferhat'cığım. Ve evet, gelelim sıradaki saldırımıza. 5 ve 6'ya saldırılmamış. 5'e bakıyorum, en korktuğum düzen. 6'ya bakıyorum. Gayet güzel bence. 6 numaralı köy. Evet, gayet güzel güzel. Öyleyse saldıralım arkadaşlar. Umarım bu yapmış olduğumuz üçlüklere karşılık bir üçlükte burada patlatırız. Şuraya gönderdim, buraya gönderdim bebek ejderleri alan daraltmak açısından hava savunmasının etkisine girmezse diyecektim ki girdiler bile.
Evet. Şimdi ana binanın olduğu yere saldık durumu. Ama rüzgara kapıldık. Umarım o rüzgar bizi kötü tetiklemez. Tamam, güzel sonuç. Yani şuradan kaya saçarları gitmeniz lazım. Yani gayet güzel bence. Oh, şampiyonu da aldık. Oh, mükemmel. Evet, kralı kraliçeyi gönderdim. Şimdi tazı burada denk gelmesi kötü oldu arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliğini kullandım. Görünen o ki 3 gelmeyecek. Maalesef klan kalesini ekarte edemedik. Edemediğimiz için de Kartal topunun da hücumuyla birlikte 3'ü tamamıyla kesti ve %75'te kaldık. Arif Perseus arkadaşımıza karşı maalesef 2 yıldızda kaldık. <laughs> Efsane Lig'de 3 atmak haram olmuş. Yapacak bir şey yok. Ya ne diyeyim ya. Olmayınca olmuyor yani. Olmayınca olmuyor. Umarım rakiplerimizde bir sıkıntı olur. Biz de bu sıkıntıyı değerlendiririz diye düşünüyorum. Hayırlısı. O Korea Legend onu yeniyor. Gayet yukarıda da bir karışıklık söz konusu. Güzel çekişme var. Ama şu anda Rising Rangers ile Graveyard arasına kalmış durumda ve yarın onların da kapışmasıyla sonuç belli olacak. Evet, bizim lig eğlenceli ve çekişmeli geçiyor. Alt tabakada olsa, üst tabakada olsa final müthiş olacak diye düşünüyorum. Bakalım, herkese başarılar dilerim. Umarım sizlerin de Klan Savaş Ligi güzel geçiyordur. Klan Savaş Ligi sonunda çünkü müthiş güncelleme geliyor. Bakalım neler olacak göreceğiz. Ben sizden destek bekliyorum. İzlemeyi unutmayın. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayın ya da videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.